Herkese merhabalar. Şimdi bu videomda burada gördüğünüz üzere kil bilyesine nasıl geçiririz? Geçirmeden önce neler yapacağız aşamalarını onları size anlatacağım. İlk önce orkidem gördüğünüz gibi çiçeği yok. Ve toprak değişimi için de bir zaman yok. Ben hiçbir zaman yaz kış diye ayırt etmiyorum. İlkbahar sonbahar diye. E, çiçeksiz olduğu dönemi gözetiyorum. E, toprağında bugün böcek fark ettim bir sürü. O yüzden de toprağını döktüm. Güzelce topraklarından temizledim. Ve gördüğünüz gibi ortadaki köklerin hepsi sarı. Yani ışıksız, kapalı kaldığı için sünger de vardı orada. Süngerden kaynaklanmıyor yalnız. Sadece oraları tamamen toprağın içinde kalıyor ve ışık almadığı için sarı renkteler. Ama tamamen sağlıklı, bakın dolgun ve şiş bir şekilde. Şimdi bunu güzelce temizledim, yıkadım. Ee, ben bunu artık o saksısına değil, yani şu saksısına değil artık bir boy büyüğüne geçireceğim. Çünkü bu köklerle artık bu saksıya sığmayacak. Bir boy büyüğüne geçirebilirim. Geçireceğim saksı yine plastik olacak. Bunun gibi. Kilbillerim geldi. Ee, bunları yaklaşık yirmi dakikadır suda tutuyorum. Bir on dakika daha tutacağım. Yani yarım saat kadar. Ee, süzdükten sonra yarım saat sonra suyunu bir kere daha bir sudan geçireceğim. Tamam, hazır hale gelecek. Yalnız hemen dikmeyeceğim. Çünkü şunu gözettim ya, bu benim tamamen kendi gözlemim, tecrübem, öyle söyleyeyim. Hem kil bilyesi ıslak hem kökler ıslak olduğunda maalesef bir süre sonra bazı köklerde kayıp yaşadım önceki tecrübelerimde. Niye? Çünkü kök ıslak. Kil bilyesi zaten içinde su hapsediyor. Haliyle iki tarafta ıslak olunca bunun içinde de nem zaten oluyor. Hala nem salmaya devam ediyor köke. E, kökler de su içinde kalınca biliyorsunuz ki fazla nemden çürüyorlar. O yüzden e, bu on dakika sonra işlem hazır olacak ama köklerin kuruyup griye dönmesini, şu renge dönmesini bekleyeceğim. Ondan sonra geçireceğim. Ha ne olur? Kökler böyle yeşil dikebilir miyiz? Dikeriz. Nasıl? Kil bilyesi kuru olur. Yani e, bekletmişsinizdir yarım saat, yirmi dört saat sonra kurur bu. O zaman yapabilirsiniz. Ama kökler daha hızlı kuruduğu için ben ıslak kil bilyesi, kuru kök tercih ediyorum. Ama tersini de yapabilirsiniz. Yani bir ıslak bir kuru şeklinde. Hatta temizlerken de bir sürpriz gördüm. Burada dibinde bulabilir miyim size göstermek için? Dal hazırlığı yapmış. Şurada karanlık çıkıyor. Şurada aşağıda.
Orada bir sürpriz gördüm. Hatta diğer tarafında da vardı sanki. Tam görünmüyor çünkü çok arada kalmış. Bunu burada gösterebilecek miyim? Evet. Buradakini belki görebilirsiniz. Şurada. Ee, bir dakika parmağımla <laughs> göstermeye çalışacağım. Şuradan. Karanlık oluyor. Parmağımı çekersem daha aydınlık. Aynen. Orada bir tane bakın pıtlamış. Sürpriz yapacak bana. Ben bu kızı unutup güneşten <laughs> yaktığım için. Hazır değişim yapıyorken aklıma geldi. Bu videoyu çekeyim dedim. İnşallah yararlı olmuştur. E, kil bilyesinde sekiz on altı boyut her zaman iyidir. E, onun dışında başka aklıma gelen bir şey yok. Sorularınız olursa yazarsınız.